Merhaba arkadaşlar. Yine özel dersteyim. Farklı bir şanzıman vitesle karşı karşıyayız şu anda. Bunu bilmeyenler için videosunu çekmek istiyorum. Evet, otomatik vites aracı duymuşsunuzdur. Triptronik viteste duyanlar vardır. Hem manuel hem otomatik kullanılabilir triptronik vitesler. Şu anda farklı üçüncü bir vites çeşidi var. Bunda D yazmıyor. Bu da şu anda Easy Tronic vitesli bir araç. Toyota Corolla markası. Easy Tronic vitesli araçlarda vites topuzunu park ettiğinizde P harfi yoktur. Park vitesi N'de, yani nötr İngilizce karşılığı, boş viteste bırakır ve aracımızı istop ederiz. Evet, sağa doğru ittiğimizde N konumuna alırız. Dijital ekrandan da buradan görüyoruz bunu. Tabii vitese bakmamamız gerekiyor. N boşta, bu şekilde kontağımızı kapatıp aracımızı park haline bırakabiliriz. Evet, geri gitmek istediğimizde vites topuzunu hafifçe sağa ve öne ittiğinizde R vitesine almış oluyoruz. Geri gitmemizi sağlar. Dijital ekranda da bu şekilde R harfiyle return, geri anlamında geri sürüş yapabilirsiniz. Evet, ileri gitmek istediğinizde vites topuzunu, evet, vites yuvasının yönünde ilerleterek sola hafifçe ve arkaya E vite konumuna getirdiğinizde aracınız ileri gider. Easy Tronic vites araç. Aynı zamanda bu aracımızda manuel olarak da kullanabiliyoruz vitesimizi. Sol tarafa çektiğimizde ekranda M1 yazar. Yani manuel viteslerde kalkış vitesi 1'dir. Triptronik viteste de M yazar. Birinci vites konumunda şu anda kalkışa hazır aracımız. Vitesleri yükseltmek için hareket ettiğinizde hafifçe dokunarak bu şekilde vitesleri yükseltebiliyoruz. Yani normal vitesli araçlardaki gibi hareket ettirmenize gerek yok. Küçük bir dokunuşla vitesleri yükseltip eksi yönünde yönlendirdiğimizde vitesinizin konumunu küçültmüş olursunuz. Artı yönde yönlendirdiğinizde geriye doğru küçük bir dokunuşla vitesinizi, evet, şu anda dokundum, ikinci vites. Bu şekilde yükseltiyoruz. Eksi yönünde kullandığımda M1 vitesimi de küçültmüş oluyorum. Evet, herkese başarılar. Sağlıklı günler. Hoşça kalın.